Kutu
Ben bununla hayatta gitmem anne.
ne kadar yakıştı.
Bununla.
Ha.
Anne kes gitmem. Bu, bu bildiğin Filiz Akın şapkası ya.
Ne film?
Bana ay hayatta gitmem. Vallahi gitmem. Onu küçültmüşsün kafanda maviyi. Bandana takayım, bandana.
Bandana nerede? Bezede fazla bandana yok.
Ya böyle bir şey bez parçası gibi ver kafama.
Aa, yok ki bende.
O zaman gidiyorum böyle. Dayımın şapkası var mı giderken alayım?
Var onun kasket.
Ha?
Kasket var.
Ha? Bada alayım giderken.
Şunu yerine koyar mısın bari Allah aşkına?
Sen niye takmıyorsun?
Ay ben bunu.
Niye aldın?
Ben almadım hediye.
Hediye. Ha, beğenmiyorsun.
Kocaman evladım.
Bunu takayım mecburen.
Çok güzel. Kendin almıştı.
Şey evi yapamamışlar. İki oda bir salon.
He?
Tamam. Ya ben kendime almışım da çok beğensem
Artan yırtık peyi giyiyorsun.
nasıl, yırtık mı arkam?
Vallahi billahi yırtık.
Aa, yırtıkmış. Bunu takayım bari, yapacak bir şey yok. İyi anneciğim, hadi gidiyorum. Dikkat et.
Sen dikkat et be Aydın be. Aman hep aklım sende bu arabayla.
Ne yapayım anne, araba kullanıyor mu burada? Araba kullansam yanmışım.
Doğru evladım. O da
Yani otopark mı var, park edecek yer mi var? Yavaş yavaş gidiyorum.
besmele, besmele.
Çekiyorum anne, ben besmelesiz çıkar mıyım?
Aman Allah korusun.
Tamam.
Hadi Allah, Allah'a emanet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dönüşte.